La lay la lay la lay Beykoz, la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay Beykoz, la lay la lay la lay la lay. Adını dağlara yazdım Beykoz, buğulu camlara kazdım. Sarına hep gülümsedim Beykoz, siyahına çok ağladım. Adını dağlara yazdım Beykoz, buğulu camlara kazdım. Sarına hep gülümsedim Beykoz, siyahına çok ağladım. Oley! Ananın amına koyayım gümrük, ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım gümrük, ananın amına koyayım. La lay la lay la lay la lay Beykoz, la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay Beykoz, la lay la lay la lay la lay. Adını dağlara yazdım Beykoz, buğulu camlara kazdım. Sarına hep gülümsedim Beykoz, siyahına çok ağladım. Ananın amına koyayım gümrük, ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım gümrük, ananın amına koyayım. La lay la lay la lay la lay Beykoz, la lay la lay la lay la lay. Kapat amına koyayım.